Siz Türkiye'nin sonuçta e, uzman olarak, müfettiş olarak, denetimci olarak istihdam edebileceğiniz e, devlet kadroları sayısı sınırlı.
Evet, sayılı sayılı.
Belki de mezun ettikleriniz öğrencilerin yüzde biri kadar ancak böyle bir kadronuz var. Hı hı. O halde geriye kalan yüzde doksan dokuza siz hangi misyonu veriyorsunuz, hangi vizyonu veriyorsunuz? Bunu iyi açıklamak gerekiyor.
Belki serbest piyasaya doğru bir yönlendirme, gayri ihtiyari var yani.
Ha, şudur işte, şudur. Ee, burada hani iktisadın da temelinde inovasyon vardır. Ekonomi biliminin ya da işletme biliminin temelinde inovasyon, yenilik, girişimci ruh söz konusudur. Ee, belki de bütün bir e, iktisadi gelişme, büyüme teorileri bunun üzerine kuruluyor. Yani statik olarak yürüyen bir ekonomi eğer ileride bir krize giriyorsa bu yenilik yapma, inovasyon yapma gücünü kaybettiği için söz konusudur. Yani siz e, aynı teknoloji kullanarak, aynı bilgi donanımıyla üretime devam ediyorsanız bir süre sonra rakipleriniz sizi geçiyor. Ondan dolayı siz nereye gidiyorsunuz? Tepe aşağı.
Evet.
Yani krize doğru gidiyorsunuz. O halde kendiniz böyle bir krizin e, düşük düzeyde bir argümanı olmak yerine e, fırsatlarından yararlanan bir e, aktör olmak istiyorsanız işte bu e, girişimcilik ruhunu öğrencilerimize, mezunlarımıza e, vermemiz gerekiyor. O yüzdendir ki benim kişisel e, teklifim İktisadi ve İdari Bilimler Fakültelerinin her bölümüne, yani sadece işletme bölümüne değil, her bölümüne girişimcilik dersini zorunlu bir ders olarak, seçmeli de değil yani, zorunlu bir ders olarak koyup girişimciliğin felsefesini, psikolojisini, ruhunu, dünyasını, yerel bağlamdaki fırsatlarını, dünya genelindeki fırsatlarını, bunları genç kuşaklara ne yapmak gerekiyor? Aktarmak gerekiyor.
Hocam bu genç kuşaklarla biz hafta içinde görüştük.
Evet. Evet.
Onların da hem öğrencilerle hem akademisyenlerimiz hem de sektörden insanlarla onlarla ilgili bir V T R hazırladık. Onu bir izleyelim, sonra değerlendirmemizi devam edelim.
Tekrar bu konuya devam etmek isterim.
Devam edeceğiz. Şimdi V T R'mizi izliyoruz. Bakalım öğrenciler bu konuda kanaatleri, akademisyenlerin bu, bu konudaki kanaatleri nedir?
Akademisyen olmak isteyenler için herhalde bundan daha uygun bir kuşak ve zemin hiç gelmemişti. Geçmişe baktığımız zaman Türkiye'de bir elin parmakları kadar sığdığı üniversiteler vardı. Üniversitelerden akademisyen yetişmesi için yeterli altyapı yoktu. Şimdi öyle değil. Çok fazla üniversite açıldı ve bu çok fazla açılan üniversitelerde akademisyene ihtiyacı olacak. Dolayısıyla akademisyenlik artık çok uzaklarda bir hayal değil. Yani bunu kafasına koyan öğrencilerin rahatlıkla gerçekleştirebileceği bir şey. Neler tavsiye ederiz? Tabii artık Bölümler çok özelleşiyor. Bu özelleşen bölümler içinde de uzmanlık alanları çok çok daralıyor. Bu daralan uzmanlık alanlarının ama olmazsa olmazları iyi bir lisan bilgisine sahip olmak ve yurt dışı tecrübesine sahip olmak. Daha öğretim yılları içindeyken kendilerini buna hazırlamaları gerekiyor. Yani ben bir sömestr kaybederim, bir yıl uzatabilirim diye Erasmus yurt dışı exchange programlarından kesinlikle kaçınmamaları gerekiyor. Burada kayıp yoktur. İnsanın önemli olan kendi C V'sine olan yatırımıdır. Bunları zamanında yapmaları gerekiyor. Sosyal bilimler liseleri beni oldukça heyecanlandırıyor. Yani onların davetleriyle gittiğimde, onlara konferans verdiğimde görüyorum ki sosyal bilimler alanlarında ne yapmak istediklerini bilen ve konuya hakim olan öğrenciler ve sosyal bilimleri çok seven öğrenciler. Eskiden bizde başarının çok yanlış bir kriteri vardı. Bu işte çok başarılıysan fen lisesine gidersin gibi. O öyle değil. Ben bu o öğrencilere şu enteresan örneği vermiştim. Türkiye'nin en kötü puan aldığı televizyon şarkı yarışması şeydir. Opera diye bir şarkı vardır. Ya bu Türkiye'de hangi şarkıları elemiş ki yurt dışında bizi temsil etmiş diye baktığımda çok şaşırdım. Türkiye'de operanın rakibi elediği bir şarkı hala bizim dillerimizden düşüremediğimiz bin dokuz yüz kırk beş Sezen Aksu'nun müthiş bir parçasıdır. Onlar da insandılar diye. Bakın demek ki başarı kriteri başkalarının görecesine göre olduğu zaman uzun soluklu olmuyor. Yani o opera bizim tarihimize gitmiş kötü bir anı olarak dururken ona yenilen şarkı hala dimdik ayakta. Dolayısıyla sosyal bilimciler hiç çevredekilerin ne dediklerine bakmadan tuttukları ve inandıkları yolda iyi gitmeleri gerekiyor. Biz Türkiye'de dört senedir iki kelimeyi tartışıyoruz. Mahalle baskısı. Bir sosyal bilimci iki kelime söyledi. Dört yıldır bütün Türkiye bunu tartışıyor. Dolayısıyla bu ülkenin çok iyi sosyal bilimcilere ihtiyacı var. Bunların da temel yapısının sosyal bilimler lisesine atılıp geleceğine inanıyorum.
Öncelikle kendimden yola çıkarak e, beklentilerim gerçekten de bu okulda tam anlamıyla akademisyen hocalarımızdan, prof hocalarımızdan son derece karşılayıcı, beklentilerimi karşılayıcı bir iletişim söz konusu oldu. E, bu okula gelirken beni en çok düşündüren şey sosyal aktivitelerle beraber hocalarımızla olan diyalogumuzdu. Genellikle üniversite öğrencilerinin ilk giriş yıllarında çok e, ürkütürler öğrencileri. Hocalarınız sizlerle diyalog kurmayacaktır, konuşmayacaktır e, diye hep bahsederler ama ben bu okulda bunu e, görmedim. Tam aksine e, kapıyı tıklattığınız anda karşınızda bir prof, e, yüksek e, mertebeli bir konum sahibi değil, son derece anlayışlı, güler yüzlü, özverili, e, size yardımcı olmaya çalışan bir akademisyen görüyorsunuz. E, bir kere ders içi ve ders dışında da hocaların son derece bizlere yardımcı olması, bizlerin kendimizi ifade edebilme özgürlüğünü bizlere tanıması, karşılıklı dinleyebilmek ve birbirimizle konuşabilmek, bölümle ilintili olarak ya da bölümün dışındaki konularda da birbirimizi karşılıklı dinleyebilmek hem bizim portföyümüz açımızdan hem de hocalarımızla olan iletişimimizi son derece olumlu etkileyen bir süreç diye düşünüyorum.
Üniversiteye hazırlık döneminde e, ilk önce hangi bölümü okuyacağını Yani insan kafasında tercih etmeli, belirlemeli ve buna uygun e, kendi stratejisini belirlemeli. Yani e, tabii rehberlik hocalarının verdiği tavsiyeler de önemli olmalı ama ilk önce insan kendi kendine bir e, program, bir strateji belirlemesi daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Şahsen de ben bunu kendim de uyguladım. E, bir de önemli olan e, suyun miktarı değil, devamlılığıdır. E, bunu yani bir zaman gelip sürekli ders çalışıp bir zaman kesmekten ziyade azar azar sürekli çalışması daha faydalı olacağını düşünüyorum.
İyi bir üniversite öğrencisi öncelikle kendi stratejisini, yani kendi stratejisini kendi hedefleri doğrultusunda belirlemesi lazım. Yani öncelikle bu nereden geçer? Öğrenci kendini tanımalı, ne istediğini bilmelidir. Yani bunu belirledikten sonra bu hedef doğrultusunda çalışmalarını çok rahatlıkla yürütebilecektir. Zaten özellikle burada rehberlik hocalarımıza çok önemli görev düşüyor. Yani özellikle insanlar lise çağındayken kendi önceliklerinin, kendi yetkinliklerinin farkına varırlarsa bu doğrultuda ileride çok rahat bir şekilde çalışmalar yapabileceklerdir. İşte Türkiye'deki en büyük sorun olarak benim gördüğüm ve kendimde yaşadığım sorun buydu işte. Kendimi tanıma doğrultusunda e, eksikliklerdir. İnsanlar kendini tanıdıktan sonra hem e, üniversite bünyesinde çalışmalarda görev alabilirler. Üniversite bünyesinde kulüplerde görev alıp kendilerini tanıyıp o doğrultuda kendilerini geliştirebilirler. İnsanlar bunu belirledikten sonra temel işte kendi yetkinliklerini, hedeflerini, doğrultularını, stratejilerini belirledikten sonra ileriki hayatında bu stratejilerine çok rahat bir şekilde ulaşabileceklerdir. Bunu e, öğrendim bu tecrübelerim dolayısıyla.
Alan olarak, kariyer olarak İ B F'nin e, alanı çok geniş, çok geniş bir yelpazeye sahip. E, İ B F'den mezun olunduktan sonra gerek devlet dairesinde gerek özel sektörde çok rahat bir şekilde yer elde edilebilir. Bu bağlamda benim de zaten hedefim ya da kariyer hedefim, öyle söyleyeyim, özel sektör. Ben özel sektörde bir şirkette, özellikle dış ticaret departmanında yönetici, asıl hedefim o, varış noktam o. Ama böyle özellikle yönetici, çünkü muhasebe ya da finanstan daha çok meyilimim, çünkü benim bölümüm tam eşit ağırlık ve sayısal karışımı. Sayısaldan ziyade daha çok böyle sözel kısmıyla ilgileniyorum ben. O da tam olmak istediğim yer dış ticaret departmanında. Mümkünse ya da inşallah diyeyim ya da umuyorum ki C E O olmak iş, özel bir şirkette.
Öğrencilerimizin kanaatlerini, görüşlerini, akademisyenlerimizin görüşlerini sizlere sunduk. Onlar gerçekten çok heyecanlı. Hemen fakülte bitse de iş dünyasına atılsak, hedeflerimize doğru yol alsak diyorlar. Gerçekten buradan onlara tebrik mesajlarımızı gönderiyoruz.
Yine mesaj demişken otuz yetmiş yediye e, tüm operatörlerden kariyer yazıp bir boşluk bırakıp bize sorularını paylaştıkları zaman sorularını cevaplamaya çalışacağız. Salih e, Kepke, Samet Kemahlı, e, İbrahim Yılmaz, bunların mesajları bizlere ulaştı. Teşekkür ediyoruz. İlerleyen dakikalarda vaktimiz kaldığı nispette onların sorularına cevap vereceğiz. Ee, biz e, soru e, yani soru cevapları, yani sorulara vereceğimiz cevapları burada e, size iletemezsek yayından sonra mail yoluyla cevaplamaya çalışacağız. Ama kariyer penceresi et mehtap nokta t v adresinden ulaşırsanız biz yine sorularınızı bant yayınlarında yapacağımız e, çalışmalarla da cevaplamaya çalışacağız. Faruk Hocam.